Gördüğünüz gibi Mustafa Maraş'ta gündeme getirmiş. Silahı dağıtan Erdoğan'ın adamları, Süleyman Soylu'nun adamları, Efkan Ala'nın adamları. Peker'in 5 sene sonra gündeme getirmesi kendi canının yanmasından veya çalıştığı MİT kliği ETÖ'cülerin yanmasından anladılar ki Erdoğan onlara istedi. Çetin Doğan ve Çevikbir'in grubu Peker'i koçbaşı olarak çıkartıp Erdoğan'ı deşifre etmeye çalıştı. Erdoğan da karşı hamlesini yapıyor. Nasıl bir hamle yapıyor Erdoğan? Karşı hamle olarak sinir ediyor, gıcık ediyor, deli ediyor milleti. Aptal, keriz konuşmalar yaptığını zannediyorsunuz. Aslında Erdoğan bunları bilerek yapıyor. Erdoğan aptal bir adam değil. Erdoğan zeki bir Süfyan. Süfyan siyaseti izliyor. Allah'ı var. Süfyanlığın hakkını veriyor. Korku salıyor. Yurt dışında insanları kaçırıyor. MİT ile, İT ile. Rüşvetler vererek, tehditler ederek, satın alarak 3. Dünya ülkelerinden masum öğretmenleri kaçırıyor. Ve Murat Yetkin gibi isimlerde Erk Acarer Berlin'de Türk Mahallesi'ne yakın bir yerde oturuyordu. Evin önünde AKP'li kim olduğu belli olmayan haydutlar tarafından dövüldü, bıçaklandı, silah çekildi. Erk Acarer Bir Gün Gazetesi'nin muhabiri. Erdoğan'ın IŞİD, El Nusra, El-Kaideci örgütlerle ilişkisine dair kitap yazdı. Benden sonra kitap yazan gazeteci. Türkiye'de yaşayamıyor. Berlin'de yaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Berlin'de dövüyorlar. Yapılan açıklamalara göre düşmanı çok olduğu için Alman istihbaratı polisi soruşturmayı gizli yürütüyor. Dün Berlin'i aradım, konuştum. Kim yapmış diye. Metin Külüğün para dağıttığı, Peker'in para dağıttığı Cerman Osmani denilen 500 kişilik bir grup var. Daha önce Almanya bunları gözaltına almıştı. Biraz sorgusunu yaptı, ıslattı içeride. Ondan sonra üstüne terörist diye soru işareti koyup Alman vatandaşı oldukları için serbest bıraktı. Suçlu. Bunların bir kısmı Türkiye'ye döndü. Bir kısmı Türkiye'ye dönemedi. Erdoğan para dağıtarak terör eylemi yaptırıyor Berlin'de. Erk Acarer'e dövdürüyor ve gözdağı veriyor. Çünkü Erk Bey Clubhouse'da çok açık aydın bir şekilde 15 Temmuz'da Erdoğan'ın rolünü, Suriye'de Erdoğan'ın rolünü, El-Kaideci teröristleri kullandığını, her şeyi anlatıyor.
Gayet özgür bir gazeteci. Doğruları anlattığı için dövdürüyor, gözdağı veriyor. Berlin'de bile rahat bırakmayın siz diyorlar. Doğruları, gerçekleri söylerseniz. Erk Acarer eğer yalnız kalırsa hepiniz yalnız kalırsınız. Eğer Faruk Aslan yalnız kalırsa hiç kimse sizin hakkınızı savunmayacak. Bunu unutmayın. Benim gibi gazeteci bir daha bulamayacaksınız. Erk Acarer gibi gazeteci bir daha gelmeyecek. Kuzey Kore gibi olacaksınız. Hiçbir gazeteci ağzını açıp da konuşmayacak. Rejimin algısını, yalanlarını satacak. 5 yıldır yaptıkları da bu zaten. 5 yıldır askerleri öldüren, askerleri döven, ordumuzun değerli subaylarına işkence yapan, astsubaylarına işkence yapan, kumpas kuran Erdoğan ve haramileri, rejimin itleri, köpekleri, askeri vesayetin masonları, askeri vesayetin etöcüleri, balyozcuları, perinçekçileri yalan söyleyerek, hedef saptırarak, FETÖ yaptı diyerek sizi kandırmaya çalışıyor. Biz de yıllardır diyoruz ki 15 Temmuz Erdoğan'ın en başarılı darbesidir. ETÖ'cüleri kullanmıştır, Perinçekçileri kullanmıştır, MHP'yi, Devlet Bahçeli'yi kullanmıştır. Derin devlet aygıtının bütün katillerini, faşistlerini, masonlarını, itlerini, pişiklerini kullanmıştır. Karşımızda dincilerini kullanmıştır. Böyle bir şebeke var. Süfyanizm şebekesi var. Buna biz zındıka komitesi diyoruz. Zındık. Müslüman değil, Türk değil, insan değil. Yobaz, bağnaz, hırsız, soysuz, şerefsiz, terbiyesiz, arsız, namussuz. İster profesör olsun, ister gazeteci olsun fark etmiyor. Yusuf Tosun, şu elinde döven adam, öldüren adam Erdoğan tarafından korunuyor. Hala yakalanamadı. Askerleri döven, döve döve bir asker öldüren, 3 tane harbiyeli öldüren bu adamlar katil. Şehit olan harbiyeliler, orada öldürülen erler, milletimizin insanları, yabancı değil. Bunlar yakalanmayacaksa boş yere konuşuyoruz. Erdoğan'ın koruduğu bu suçlular yargı karşısına çıkartılıp da hak ettikleri cezayı almayacaksa, masum insanlar hapisten çıkartılıp da itibarları iade edilip görevlerine dönmeyeceklerse biz boş yere konuşuyoruz.
Askerlerimize işkence yapan, 15 Temmuz'da işkence yapan, 15 Temmuz'dan sonra işkence yapan, kumpas iddianameleri yazan bütün namussuzlar hesaba çekilmeli. Bu kumpas sona ermeli. Bu kumpas sona erene kadar ben peşinizi bırakmayacağım. Boş yere uğraşıyorsunuz. Altında kaldınız. Altında kaldığınız açıkça belli. Başka bir isim daha gündeme getireyim. O kadar çok haber var ki ben şimdi hangisini dile getireyim? İnanın şoktayım. Gazetecilik yapmaya çalışıyorum. Gündem çok hızlı değişiyor. O kadar çok haber uçuşuyor ki bir gazetecinin bile bunları takip etmesi çok zor. Normal halkın takip etmesi daha zor. Bizim gibi 33 yıldır haber takip eden ve haberi sonuna kadar takip eden gazeteci azdır.